Hocam ya kusura bakma, Şahinoğlu gitti, biz de gittik ya.
Ömrünüz güzel olsun. Evet, bugün günlerden cuma. Cumamız mübarek olsun. Hayırlı cumalar olsun. Mehmet abi şöyle bir bak ya. Sana dedim. Bugün günlerden cuma. Kırmayalım birbirimize. Senden hatıra kalsın.
Hoca eniştemi de çek.
Enişten mi oluyor?
He.
Oo.
Bunu enişte yaptım.
Evet, üyemizin seçkin fındık tüccarlarından Feyzi oğlu. Ticaret oluyor değil mi? Feyzi Yiğit büyüğümüz. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne İhtiyaroğlu'ydu?
Cemal İhtiyaroğlu.
Cemal İhtiyaroğlu amcamızdan. Cuma mübarek olsun bu arada Cemal amca. Hep beraber. Hayırlı olsun diyelim tekrar. Muhtarım, hoş geldiniz. Ünye'de cuma vakti. Cemaat vaiz bekliyoruz şu anda. Hepinize hayırlı cumalar olsun.
Kıymetli müminler, alkol ve bağımlılık yapan bütün zararlı alışkanlıklar modern çağın insana kurduğu ölüm tuzaklarıdır. İki nimet vardır ki insanların çoğu onları değerlendirme hususunda aldanmıştır. Bunlar sağlık ve boş vakittir. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardımı emreder, fenalığı, azgınlığı, çirkin işleri yasak eder. Allah düşünüp tutasınız diye sizlere böyle öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en la ilahe illallah.
On tane yara bantı beş lira.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
On tane yara bantı beş lira.
Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
On tane yara bantı.
Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
On tane yara bantı beş lira. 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 Buyur abi.